Arkadaşlar, bugün sushi etkinliği geldi. Arkadaşlar, bugün hem yeni karakter geldi hem de ben videoya başlamadan önce günlük ödülleri topluyordum. Tengu Angelo geldi arkadaşlar. Güzel bir kostüm gerçekten. Ve star hediyelerin yanında sushi veriyor ve sushi bize karakterlere Sünger Bob etkinliğinde olduğu gibi güzel şeyler kazandırıyor. Bir de Godzilla etkinliğinde olduğu gibi. Onun etkinliğin bir değişiği. Sadece şeyleri farklı. Şimdi arkadaşlar biz bir maça girelim bakalım. Sushi'yi açalım. Ben tam sushi'yi anlamadım. Star hediyesi gibi açılıyor ama bir değişik yani. Hadi bakalım. Savaş topuna girmişiz bu arada. Etkinliğe bakmadım ben. Hemen arkadaşlar, yedik mi? Yedik. Baba Pro Yoko gol attı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gönderdim. Gönder. Ya tamam. Olabilir, olabilir. Ay pardon. Yanlış yere tıkladım. Şunu üste alalım. Güzel kostümler geliyor. Bu arada Kenji'ye de hiper şarj gelmiş arkadaşlar. Yeni etkinlik geliyor. Samuray saldırısı var. Arkadaşlar biz burada bir Kenji çekelim. Çünkü Kenji de samuray biliyorsunuz. Yani Kenji'ye için üretilmiş bir etkinlik olabilir. O yüzden şimdi bakalım Kenji ile girdik. Bu arada yeni Pro Pass kostümü çok güzel Piper'ın bir kostümü. Ve güzel ödüller de var her zaman olduğu gibi. Şimdi burada biz bunları yok edip içinden çıkanı mı topluyoruz? Evet öyle. Galiba benim anladığım topluyoruz şu anda. <clears throat> Alayım ben onu, sağ ol Frank. Hop hop. Aldım. İki tane geldi. Hadi bakalım. Tamam, şuradan bir tane geldi. Gerçekten Kenji için üretilmiş bir haritaya benziyor ve çok güzel. Bence kupa kasılır bu haritada. Çünkü zaten <clears throat> yani ya kolay. Görmüş olduğunuz gibi 60 tane topluyoruz ama çok da hızlı toplanıyor açıkçası. Şöyle atmam lazım can doldurmam için.
Şöyle. Yani biraz uzun sürüyor ama aslında kolay bir etkinliğe benziyor. Oynamasını bileceğiniz karakterler alırsanız gerçekten kolayca etkinliği yani şeyi savaşı bitirebilirsiniz. Ama söylediğim gibi gerçekten uzun sürüyor yani. 60 az olmuş. Bunu bir 50'ye indirseler güzel olurdu. Veya 40'a. Şimdi hop headshot aldık oğlum. Hop hop. 10 tane şeyimiz kaldı arkadaşlar zafer için. Hop hop. Hayır, yanlış tarafa gittik ya. Bir kere öldük şu an arkadaşlar. Zaten zafer bu oldu. Yıldız oyuncunun benim olmam lazım. Adam 6'ya 3 oynamış. Ben 3'e 1 oynamışım. Neyse, etkinliği bir denemiş olduk. Ama uzun sürüyor. Söylemiş olduğum gibi. Hemen Süper Ender. Şimdi mi verecek? İkinci savaşta mı? İkinci savaştaymış. Buradan da arkadaşlar kostümleri görebiliyorsunuz. Bana bu çıktı. Satın alındı diyor. Tara'nın var. Sprout'un var. Piper'ın Brawl Pass kostümü zaten. Lanetli Kenji. Kenji'nin de var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi al dersek ne oluyor? Bizi buraya yöneltiyor. Yani bence <clears throat> bir yani güzelmiş. Ama bir alalım şuradan ödüllerimizi. Dört parmak Ender yazdı. Direkt tıkladık, olmadı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Mega Kumbara'nın yerine Mega Büfe gelmiş herhalde. Mega Kumbara'da olduğu gibi etkinliğe girip kazanıp en sonunda da bize şey verecekler. Kazandığımız kadar sushi verecek kulüpteki herkese. Bu arada da benim kulübümü değiştirdim. 1 milyon kupalı bir kulübe girdim arkadaşlar. Kupası da yani gereken kupanın düşük olmasına rağmen 1 milyon kupalı bir kulübe girmem gerçekten beni bayağı bir şaşırttı. Aslında burada ölmenin çok bir anlamı yok. Sadece şu robotları öldürmeniz gerekiyor. Onlardan da takım arkadaşlarınızın güzel oynaması gerekiyor. Ben sadece robotlara bir de adamlara yöneliyorum. Şu an bir robot daha aldık. Şurada bir robot daha doğuyor. Atladık. Aldım onu.
Tamam, Nita ayı yok etti. Güzel. Güzel, öndeyiz şu an. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel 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 gel. Gel. Nita'nın ayısı ölmezse bizim için çok güzel olacak arkadaşlar. Hop. Aldım oldu bir tane daha. Nita'nın ayı yok ediyor. Hemen şunları konalım. 30 kaldı arkadaşlar son. Ölmeyelim. Hop. Ah, şeyleri öldük. Tamam, bence güzel bir etkinlik. Gerçekten çok da uzun sürmüyor aslında yani alışınca. 2 dakikalık yani bir maç süresi var. Gerçekten yani etkinlik de güzel. İşte Supercell gerçekten bu sefer iyi bir iş başarmış. Zaten yapıyor oyunlar da. Yani şey açısından kolaylık ve pratiklik açısından güzel bir şey yapmış yani. Bence güzel bir etkinlik ve maçı bitirdik. Bu maçta da acayip hasar verebiliyorsunuz. 59.000 hasar vermişim Kenji ile. Aha, şimdi arkadaşlar bakın, bölünerek çoğalma sayısı. Şimdi tıkladım. Olmadı, olmadı. Aha, 2 oldu, dur. Şimdi birinin üstünde böyle bir şey çıktı. Açmak için dokun diyor. Cehennem geldi. Rico. Ne diyor? Daha fazla seken mermi mi? Evet, daha fazla seken mermi. Sünger Bob etkinliğinde olduğu gibi sanırım 75'te kredi geldi. Bakalım bir Rico nerede? Rico, Rico, Rico. Ha, burada. Evet, Sünger Bob etkinliğinde olan gibi. Ay, Sünger Bob demişim. Godzilla etkinliğinde olan gibi sanırım. Çok hatırlamıyorum. Ama burada bir düelloya girelim bakalım. Hani rastgele mermileri atıp adamlar bir araki gibi ölecek mi? Bir bakalım öyle bir hilesi var mı? Çünkü acayip pis kupa kasılır o zaman. Ama şey yok galiba, o hani etkinlik bir şey üstündeki etkinliklere giriyorduk ya. Onlar var mı acaba? Bakmadım ki ben onlara, rastgele girdim. Galiba şu an burada geçerli değil o. Çünkü mermiler çok sekmiyor yani. Bence şeyli bir etkinliğe girmeliyiz. O simge olan bir etkinliğe girmeliyiz. Hemen. Şimdi iki Miko'nun Miko aldım. Tamam, ben Kenji ile Miko'yu alırım sanırım. Canım daha fazla. Hasarımın da daha fazla olması lazım yani. Hop. Yani ben burada alırım bu adamı. Gel. Hop.
Aa, aldı. Adam bir yok, çok iyi oynadı. Hemen bir bakalım zaten. Ha, savaş topunda varmış arkadaşlar. Savaş topuna girelim ve hızlı bir şekilde bakalım neler olacak. Şimdi hızlı bir şekilde başlıyoruz maça. Yanımıza da güzel oyuncular geldi sanırım. Edgar iyi oynayacak birine benziyor. Şimdi şöyle sektirelim. Ha evet, menzili uzamış arkadaşlar galiba. Çünkü yok, menzil de uzamış da daha çok da sekiyor. İki duvara sekebiliyor mesela. Anlayanlar anladı beni. Edgar'a verdim. Veremedim. Ölmeyeyim. Öldüm. <laughs> Oğlum yemeyelim. Yemeyelim. Kalede biri olsun. Tamam, Colette varmış. Yani eskisi gibi o kadar şey değilmiş. Sanki her yere atıyorsunuz da şey oluyordu ya. Yani Albay Raf'ta mesela. Ah, öldük. Allah, top adamlara geldi mi? Top adamlar da şu an. Şu an ultim hazırda. Tak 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 tak. Aldım. Verdim. Tamam. Bayağı bir kişi yok ettim. Al onu. Şıksın Edgar. Vallahi yiyorduk. Tamam. Şimdi biz hata geçtik. Hadi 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 hadi. Aldım. Vallahi çok güzel hasar veriyor Rico bu arada. Adamlar çok da iyi oynayamıyor açıkçası. Yani şöyle aldım onu. Hayır. Ya çok da iyi ya lafımın üstüne yiyoruz. Hep böyle oluyor. 50 saniye kaldı ya. Tamam. Şöyle bayağı bir hasar verdik. Ama bizim adamların ikisi de bot kaldığı için tabii ki de hiçbir şey yapamadık. Ve yedik. Yani istatistiklere bir bakın. Yani 6'ya 5 oynamışım. 3'e 5 oynamış. 60 bin hasar vermişim. Edgar 17 bin vurmuş. Neyse arkadaşlar. Baya bir kademe atladık. Şimdi Süper Ender geldi. Şöyle tık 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 yaptık. Olmadı.
1000 altın daha aldık. Bu arada yeni hiper şarjlı karakterler geldi. Yani şey olarak. Mesela Kenji'ye hiper şarj geldi arkadaşlar. Dükkandan satın alabiliyoruz erken erişim ama almayacağız. Şimdi denediğimize göre biraz görevlere bakalım neler varmış. Spike varmış, Draco varmış. Uzun zamandır Draco oynamıyorum. Draco'yu alalım arkadaşlar. Ben yani etkinliği sevdim. Özellikle star hediyelerin yerine başka bir kutunun yani açılımın karakter gelme veya belki karakter geliyordur bilmiyorum ama kostümler de güzel çıkıyor. Yani güzel olmuş star hediyesine. Anladınız siz yani star hediyesinden bir şeyler çıkıyor ya. Başka bir star hediyesine benzer bir özellikte bir şey getirmeleri iyi olmuş Supercell'in. Bu arada ben hiçbir şey yapmadım. Benim takım arkadaşlarım oyunu taşıdılar. Ve Grom Frank attı golüm. Tamam, şimdi devam dedik. Hop. Şimdi 2 3 maç girersek bir sushi daha kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada bir Frank alalım. Her karakterden böyle ufak ufak kasalım. Kupaları da alsın. Gerçekten yani güzel. Bu arada arkadaşlar videoya abone olup like atmayı, ay videoya abone olup diyorum, benim kafaya bak. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Öldük. Tamam, ölme. Ölme, ölme, ölme. Hayır ya. Tamam, dur, dur. Dur. Tamam, o bendedir. O bendedir. Aldım onu. Aldım onu. Ver onu. Ver onu. Ver. Aa! Hayır ya. Top bana gelseydi o goldü var ya. Üf. Tamam, şöyle şak diye daldım adamlara. Bir daha ulti boşa gitti. Tamam, duvarları bayağı bir kızdık. Zararımıza mı yoksa iyiliğimize mi olacak göreceğiz. Tamam, şimdi Kal var orada. Yemeyelim kal onu. Tamam. Müthişsin. Şimdi gidiyoruz. Amber nasıl 10.000 vuruyorsun abisi? Adama bak ya. Şeyi var herhalde. Bak bak bak, vuruşlara bak. Hop.
Hayır, hayır, adama verdim yanlışlıkla. Hayır, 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 hayır. Ya. Hayır ya, ben böyle bir saçma gol görmedim. Amber zaten vuruyor, bizi alıyor. Şimdi arkadaşlar biz bir savaş topunu değiştirelim. Bir havamız değişsin. Bir havamız değişsin. Mesela tek girelim. Zaten bir sushi daha alıp büyük ihtimal <clears throat> bitiririz. İnşallah o sushi'den de güzel bir Kenji'nin kostümü gelir ya da efsanevi bir karakter. Zaten bir tek Meg ile Sandy kaldı sanırım. Oradan bir Meg gelirse var ya. <laughs> Ama Meg'i sevmiyorum yani. Karakter olarak seviyorum ama hasar açısından falan hiç sevmiyorum. Dayanıklılık falan kötü yani. Meg efsanevi olmayı hak etmiyor bence. Kit de biraz öyle ama yani Kit en azından Meg'den iyi. Şimdi buradan Buster'ı aldık. Ortayı ele geçirdik. 6 yük, maç bizimdir. 7 olduk hatta. Allah! Tak. <laughs> Bütün beleş yüklere kondum. 11 yük oldu. Adamlar birbirlerini öldürdüler var ya. <laughs> Tamam şimdi. Çalılarda birisi olmadı. Şu çalıya bakalım. Şurada bir adam var. Evet, Bibi. Gel bakayım Rosa ile birbirlerinizi öldürün. Alayım mı seni Bibicik? Az zehri ölecek adam ya. Gel. Gel. <laughs> Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gelsene. Gel. Hadi görüşürüz. <laughs> Tam alıyordu bizi bu arada, dalga geçeceğiz derken kaybediyorduk. Bir tekrar oyunu daha bastık. Görevimiz oluyor. Büyük ihtimal bir 8. kademeye kadar atlayacağız. Ondan sonra ödülleri de toplarız. Bundan sonra zaten bayağı güçlü adamlar gelmeye başlıyorlar. Gümüş 3, altın 1, altın 2 görmüş olduğunuz gibi. Bayağı pis adamlarla kapışıyoruz. Bu arada 32.000 kupa olduk. Uzun zamandır video gelmiyordu. Kendim takılıyordum. Shorts videosu vesaire çekiyorduk. Ama artık biraz daha yoğunlaşmaya çalışacağım. Tabii ki tam olamaz da. Ay ya Edgar. Neyse, hasar görevi tamamlandı büyük ihtimal. Evet. Bin tane veriyormuş bu arada, ben hiç dikkat etmemişim ona. Tamam, 1000 tane verdi. 1000 jeton nereye varıyoruz? 9 şöyle 10'a varır mıyız? Varmayız. Tamam. Şimdi 10 elmasımızı alalım. Şöyle. Gözüne, ağzına, bir de Ender yazısına tıkladık, olmadı. Şimdi hızlı tıklamayı deniyoruz. Destansı. Tamam, destansı geldi. İki maça daha girmemiz lazım arkadaşlar. Hemen giriyoruz iki maça. Ve iki maç sonra karşınızdayım. Evet arkadaşlar, açılış sırasındayız. Şimdi dört parmakla tıkladık. Bir dört parmakla daha tıkladık. Açmak için dokunu yazdı. Rastgele geldi. Bakalım hangisine evrim gelecek. Henge geldi. Her hasar aldığında süper özelliğini kullanıyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani 32.100 kupadayız ve 1000 güç puanımızı aldık. Buradan bir karakterimi maxlamak istiyorum. Ama hangisini maxlayacağımı tam olarak bilmiyorum. Ama Colette geliyor arkadaşlar içimden. Ya da Angelo olabilir. Bir tek kostüm çıkardığımız için yani. Hadi arkadaşlar, bir değişiklik yapalım. Hiç yapmayacağım bir şey yapıyorum. Angelo'yu maxlamaya karar verdim arkadaşlar. Evet. 2000 altınımız kaldı. Farkındayım. Belki biraz anlamsız bir şey yaptım ama. Tamam arkadaşlar. Nerede bu benim Angelo'm? Bir maç girelim. Hem de kostümünü test ederiz. Sonra da videomuzu YouTube'a yüklemeye geçeriz arkadaşlar diyorum. Ve Max Angelo'muzla bir maça gidiyoruz. Hadi bakalım. Angelo'yu çok oynamıyorum. Sadece kostüm var diye maxladım. Yani gerçekten belki kasarız arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Ne atıyor bu arada bu? Bir şey atıyor ama anlamadım tam. Herhalde ok atıyor ya da mızrak olabilir. 4000 vurduk. Tamam, şimdi kökledik kökledik. Şok, headshot. Tamam. Pah, olmadı. Tamam, olmadı. Şöyle.
Şok. Olmadı. Gelme. Suyun üzerinden geçebildiğimizi unutmuşum. O da geçebiliyor. Aa! Şeyi öldük ya. Arkadaşlar ben bu maçı saymayayım. Ben bu maçı saymayayım. Dur. Bir maça daha gireceğim. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir saniye. Ben bu maça yani gireceğim, kayıtta mıyım diye baktım. Arkadaşlar ben yani şeytin suyun üstünden geçebildiğini unutmuşum. Suyun üstünden geçebilen bir karakter yok. O yüzden biz daha avantajlıyız bence. Tak. Olmadı. Ne oluyor la? Aha bro tek attım. <laughs> Gel bakayım. Hop. Alamadım. Alamadım. Dur. Şöyle. Aa! Gelme. Gelme. <laughs> Gelme. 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 Gelme üstüme. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Ya. Neyse arkadaşlar, Angelo'ya alışacağız. Hadi bir maça daha girelim. 15 rütbe yapalım. Evet arkadaşlar, diyor Angelo'ya alışmamız lazım. <laughs> Ben gerçekten yani biraz Angelo'yu, hatta biraz değil bayağı kötü oynuyormuşum, onu fark ettim. Neredeyse yani bir iki aydır Angelo oynamıyorum. Hatta karakter çıktığında bir 10 rütbeye 14 rütbeye kastım. Ondan sonra oynamadım ben bir daha Angelo'yu. Hadi bakalım, Baz git buradan. Baz. Baz vallahi bak bize bir şey yapma. Bu arada burayı fulllediğimizde etrafında dönüyor bir şeyler. Görmüş olduğunuz gibi efektler güzel. Şimdi arkadaşlar. Hadi. Hadi şak. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Dur. Dur. <laughs> Dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Gelme. Gelme. Nereye gittin? Nereye gittin? Gelme. Tamam, boşa attı adam. Vallahi çok keriz biri ya. Allah'ım sana şükürler olsun, ölmedik. Ah, vuramadım. Dur dur. Baz, Baz neredesin Baz? Gel. Gelme gelme. Suyun üstündeyim ama nasıl buldun ya? Canına bak ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten ben video yani sizin için videolar çekmeye çalışıyorum. Kulübün de 1 milyon kupasını şöyle göstereyim. Hatta 1 milyon neredeyse 100 Bir 100.000 olacağız. Şuna bir arkadaşlık isteği gönderelim. Arkadaş 50.000 kupa. 90 karakteri var. Adamın hesap max ya, max. Ama Janet'ı bir seviye. Beli, Lola, Carl, Sam, Sprout. En yüksek karakteri neymiş? 1000 kupası var mı? Edgar 1000 kupa. Colt 1000 kupa. Güzel bir hesap varmış arkadaşlar. Bizim de şöyle hesabımızı gösterelim. 74 savaşçılık bir hesabımızı bir gün elbet biz de maxlayacağız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çok iyiydi.